Bu dünyanın en saçma uçuşudur. Bir saniye bile geç kalsan uçağa binemezdin. Bir yolcu uçağa binerken tökezledi ve bir saniye geç kaldı. Kabin memuru gülümseyip kapıyı yüzüne kapattı. Güvenlik kontrolü sırasında görevli lüks bir çanta görünce onu karıştırıcıya attı. Çünkü ondan zengin olamazdın. Eğer çok ucuz bir çantan varsa onu da kirli bulup umursamadan kenara fırlatıyordu. Uçakta hostesler kimseye telefonunu kapatmasını söylemiyordu. Uçağın güvenliği umurlarında değildi. Tek önemsedikleri yolcuların mutlu olmasıydı. Uçaktaki tek güvenilir kişi pilottu. Uçağı başarıyla havalandırmayı başardı. 20 yıldır ilk başarılı kalkışını kutlamak için bir kadeh şarap içti. Ama şarabı yanlışlıkla kontrol paneline döktü. Sonuç olarak hem kendisi hem yardımcı pilot elektrik akımına kapılarak oracıkta öldü. 5 saat boyunca hiçbir hareket olmadı. Baş hostes durumu kontrol etmek için kokpite girdi ve pilotların öldüğünü fark etti. Uçakta görevli polis memurunu bulup kokpiti kontrol etmesini istedi. Ancak polisin hemen yanında tehlikeli bir idam mahkumu oturuyordu. Hostes uzun süre yalvardıktan sonra polis sonunda gitmeyi kabul etti. Yakındaki bir adam durumdan şüphelenip onları takip etti. Pilotun öldüğünü görünce paniğe kapıldı. Polis ona sakin olmasını söyledi. Çünkü eskiden hava kuvvetlerinde usta bir pilottu. Ama bir saniye sonra mahkum zincirlerini kırdı ve polisin boynunu kırdı. Adam şoktan bayıldı. Kendine geldiğinde iki ölü pilotla birlikte bağlanmıştı. Zeki adam hayatta kalmak için pilotu kurtarması gerektiğini biliyordu. Ancak ne yaparsa yapsın ölü birini diriltemiyordu. Bu yüzden uçağı nasıl uçuracağını öğrenmeye karar verdi. Filmlerde uçaklarda acil durum kolu gördüğünü hatırladı ve yanlışlıkla bir kolu çekti. Tam o anda kontrol kulesinden bir sinyal geldi. Adam yeniden umutlandı. Kule kurtulmak için otomatik pilot kolunu çekmesini söyledi. Elindeki kola baktı. Gerçekten autopilot yazıyordu. Bu sırada idam mahkumu bir hostesi rehin aldı ve paraşütlerin nerede olduğunu sordu. Hostes söylemeyi reddedince adam acımasızca bir kediye köpek maması yedirdi. Hostes dayanamadı ve paraşütlerin yerini söyledi. Mahkum kabin kapısını açıp paraşütle atlamaya kalktı. Uçakta kaos çıktı. Panikleyen yolcular selfie çekmeye başladı. Mahkum gülümseyip paraşütünü açtı ama bir saniye sonra motor tarafından içine çekildi. Motor bozuldu, zamanları kalmamıştı. Adam hemen telefonunu çıkarıp nasıl uçulacağını araştırdı. Fakat aboneliği olmadığı için 5 dakikalık reklamları izlemek zorunda kaldı. Reklamların ardından ekranda bir çocuk belirdi ve uçağın nasıl indirileceğini anlatmaya başladı. Adam çocuğun adımlarını izleyerek iniş takımlarını açmayı başardı. Sıradaki adım inişti ancak çocuk son adımın otomatik pilotu açmak olduğunu söyledi. Adam tüm umudunu kaybetti. Başa dönmüştü. Tam o anda gerçek pilot uyandı. Gerçek pilot aslında bir maymundu. Maymunun rehberliğinde adam ve diğerleri sonunda uçağı güvenli bir şekilde indirdi. Kahraman ilan edildiler. Peki sen olsaydın böyle bir uçağa biner miydin?